Şimdi diyor ki S G K Genel Müdürü, ben diyor bu emekliye maaş vereceğim de diyor. Bunlar çok çok yaşıyor bunlar diyor.
Fazla yaşıyorlar.
Bunlar bunlar diyor erken ölseler sıkıntı yok diyor.
Ölelim mi?
O öyle istiyor da biz biz yaşatacağız. Yaşatacağız. S G K Genel Müdürü meclise gelip diyor ki biz diyor bunların maaşını vereceğiz ama çok yaşıyor bunlar diyor. ellisinde ölseler sıkıntı yok. Ölsünler de kurtulalım diyor ya.
on senem kaldı ortalamaya. Onun şeyine uyacağım, istatistik bilgilerine. on sene sonra vefat edince mutlu olsun arkadaş.
Böyle böyle bir ülke yönetilir mi? Bağışlayın bunu söylediğim için. İki gün önce mecliste S G K'nın genel müdürü dedi ki ya dedi emeklilere maaş vereceğiz ama dedi şunlar dedi çok yaşıyor. Bir az yaşasalar dedi erken ölseler, erken ölseler dedi bu iş tamam. Korkarak alıyorsun.
Parası yetmemiş demek ki. Ölenlerin parasını da kendileri alacak.
Kendileri alacak.
Evet, evet.
Çaldıkları yetmemiş diyorsunuz.
Yok yetmiyor, hayır hayır.
Mecliste S G K Genel Müdürü dedi ki iki gün önce ya dedi bu emeklilerin maaşı düşük diye şikayet ediyorsunuz ama biz ne yapalım dedi. Bu emekliler uzun yaşıyor dedi. Şöyle ellisinde falan ölseler dedi sıkıntı yok. Bunu söylüyor yani. Emekliler ölse iyi çözeceğiz bu işi.
Kendilerini elinden geldiği kadar yaşatmak için çalışıyor.
Değil mi?
Evet.
Şimdi S G K Genel Müdürü geçen gün mecliste dedi ki ya dedi bu emeklilere maaş vereceğiz ama çok yaşıyor bunlar dedi. Erken ölseler sorun yok dedi. Ne diyelim ona biz? Bak S G K Genel Müdürü mecliste evveli gün dedi ki bak sen biliyorsun dedi ki ya dedi ma- maaş vereceğiz ama dedi bunlar çok yaşıyor dedi.
Ölmemizi bekliyor. Öyle dedi, ben demedim.
Şu ellisinde falan ölü verseler sıkıntı yok kurtulacağız dedi. O zaman maaş veririz dedi.
E tabi.
Ne diyeyim ben ona meclise gidince?
Kendisinin ne garantisi varmış kaç yıl yaşayacağına?
Ya bu ülkenin S G K'sını yöneten bir adam emekli ölsün de maaş verelim der mi ya?
Olacak şey mi bu?
Hesap.
İnsanını öldüren adam olur mu?
Ya S G K Genel Müdürü dedi ki ya dedi şu emeklilere maaş vereceğiz ama dedi çok yaşıyor bunlar dedi. Şöyle ellisinde falan ölseler dedi sıkıntı yok dedi.
Doğru söylüyor. Ölsek bundan iyi valla.
<laughs> Bundan daha iyi diyorsun. Mecliste S G K Genel Müdürü gelmiş diyor ki aslında diyor bu ülkenin bütün problemi emeklilerin uzun yaşaması diyor. Şöyle elli yaşında falan ölseler, erken yaşta ölseler bir sıkıntı olmayacak diyor.
Kanun çıkarsınlar, ötenaziyi getirsinler.
Ha, kanun çıkarsınlar, e, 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 emekliler erken ölecek diye kanun çıkartsınlar.
İnsanlar para, parası parası olmayan kendini öldürsün.
Vatandaş, vatandaş S G K Genel Müdürü'ne, iktidara mesaj veriyor. Diyor ki kanun çıkarın kardeşim. Emekli erken yaşta ölsün diye kanun çıkartın bu iş bitsin diyor.
En iyi.
Ne desin?